Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin on yedi model Hyundai Tucson. Tucson aracımıza otomatik bagaj uyguladık. Şu anda sizlere göstereceğiz. Gördüğünüz gibi bagaj açma tuşuna basılı tutuyoruz arkadaşlar. Bagajımız açıldı. Eğer ki istersek gördüğünüz gibi bu tuştan da kapatabiliyoruz. İstersek kumandadan da kapatabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan içten açma tuşuna bastığımızda da içeride direkt aynı şekilde açıldı. A V M'lere vesaire gittiğiniz zaman arkadaşlar gene buradan basıp kapatabiliyorsunuz. Birlik Oto kalitesi uygulanmıştır. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.